Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber sinema simülasyonunun ikinci bölümündeyiz. İlk bölümünü canlı yayın şeklinde yapmıştık, hatırlayacaksınız. Ve şimdi ikinci bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son günü kapatacaktık. Yaklaşık kırk saniye sonra günü kapatacağız. Hemen ertesi gün neler yapacağız onu karar verelim. Ona karar verelim. Şimdi ilk yapacağımız iş şu. Bilet fiyatlarını ucuza gideceğiz. Yani indirime gideceğiz. Ya da tam piyasa fiyatını satacağız. Şimdi para kazanıyoruz ancak e, salon dolmuyor. Bu benim hoşuma gitmedi. Onu söyleyeyim. Bunu nereden ayarlıyorduk? Nereden ayarlıyorduk? Ha, fiyatlandırma. Mesela fiyat belirli otuz. Fiyat belirli. Aslında yani piyasa değerini satıyoruz zaten. Hani niye bu kadar dolmuyor? Ya da tek salon tek salon şeklinde değil. Bütün filmlerden koyalım diyeceğim ama zaten bütün filmlerden koyuyoruz abi. altı tane salon oldu. yedi oldu yani. Hani çok da ucuza gitmek istemiyorum ama bilet fiyatları akıllıca ayarla, hem müşteriye pahalı gelmesin hem de karı maksimize et diyor. E tamam, ben kar ediyorum ama dolmuyor. Salon yönetimi diyelim. Buradaki şeyleri bir kere arttırıyor, her yerde mi artıyor? Onu bilmiyorum. Deneyelim. Ha yok, öyle olmuyor. Tamam bak okudum. Eee, nasıl bir şey yapabiliriz? Koltuk seviyesi değil de hoparlör seviyesini yükseltsek. Ufak bir matematikte ne oluyor? Şuralar üç olacak. Aynen. Onun dışında iki kalmasın abi hiçbir şey. Tamam, şu şekilde iki kalmasın. Aynen. Geri kalan da zaten şey. Ee, aynen. Günü bitiriyoruz. Sonraki güne başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Merak ediyorum ben de. İnan eksildiği yerden kopsun. Şimdi çalışanlar, iş gücü. Abi bir dakika, şimdi seviye bir. Ha, bunlar seviye atlatabiliyoruz değil mi? Şimdi mesela seviye iki olduğu için mi gidip alıp geliyor? O zaman ben sana bir şey diyeyim mi? Şunu beş yüz arttır. Tamam mı? İçeriklerde de beş yüz arttır. Zaten şey kalmadı. Aslında kasiyerleri de arttırabilirdik ya. Uf, mallık yapıyoruz bazen ya. Tamam, seansları hemen ayarlayalım abi. Hemen gösterimiz sıfırla burası kalsın. Geri kalanında da şey yapıyoruz. Şimdi öbür gün romantik film olacağı için bu iki gün boyunca para biriktireceğiz. Unutmayalım onu. Burada bak şunların her birinin arasına bir saat koyacağım. Tamam mı? Bu şekilde başlayacağız. Aynen. O bir saatte bakalım dolacak mı? Bu sefer onu deneyeceğiz. Korku filmini yerleştirdik. Yine üç saatten oluşacak şekilde. Ee, yine mesela bak bundan daha çok yapabiliriz. Şöyle, şöyle, sonra da birleştiririz orada hani ekstra bir şey. Burada böyle bir şey yapabiliriz.
Buraya bunları koysak. Aynısını koyduk. Buraya bunları koysak. En alta ee, romantik koymadık. Ha, zaten iki salonda var, tamam. En alta yine aynı şekilde aralıkları dolduracak şekilde koyduk. Şunu bir tane arttır. Aynen. En alta da Magic Force hiç koymuyoruz. Call of the Rivers'ı koymuyoruz. Şöyle ikili değil mi? Magic Force bir tane koyduk mu? Yok. Niye koymadık? Ha, onun yerine sinek koyduk. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu çıkar abi. Bunu da çıkar. Buraya bir tane daha Magic Force koysak. Abi. Oğlum siz salak mısınız ya? Şurayı yani. Bunu yapmak ne kadar zor olabilir ha? Tam bu şekilde yapacağız. Değil mi? Yo. Burada çok boşluk oluyor ya. Tamam, bir tane dört atalım oraya ya. Çok sıkıntı değil o. dört ne koyabiliriz? Burada süre nerede lan? Ha. Unutmuşuz şeyi. Ee, Stone değil de Call of the Ravens koyalım. Tamam. Son saati bir direkt boş bıraktım. Bu şekilde başlıyoruz. üç yüz kırk T L ile yarın ödeme olacak. Günlük ödemelerimiz. Kasiyer. Aa, kasiyer üç olacak lan. Dur, kasiyer almadık. Koş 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 koş. Bizim bir tane kasiyer almamız lazım. İşe gel. Heh, gel. Tamam. Ona da ödeme yapacağız şimdi. Nasıl? Tövbe estağfurullah ya. Tamam, o da geldi. Hadi bakalım. Haydi bakalım çocuklar. Sizden iyi bir performans bekliyorum. Patlamış mısırı iyi satalım. Kolaları iyi satalım. Temizlikçilerimiz görevde. Burada bir tane kalmış. Fruta içeceğimiz yok mu? Var. Dave içeceğimiz yok. O yüzden Fruta'yı koyduğunuz gibi Dave alacağız. Salon yedimiz de var. İlk seans dokuzda başlıyor. Bunu unutmayalım. Her gün bir video yapacağım. Şey olarak bu oyunda. O, oyun günü olarak söylüyorum. Videolara geri döneceğim ya, artık yoruldum. Biraz daha oyun oynayarak içerik üretmek istiyorum. Yine akşam, ee, bu akşam değil pardon. İlk videoda söyleyecektim de onu unuttum ya. Yine sezonun on birini falan kuracağız. Altın on biri, gümüş on biri şeklinde. O yüzden o işlerimiz var. Rocket League canlı yayınlarını başlamayı düşünüyoruz. Her akşam veya iki akşamda bir. Tamam, orada oturuyor, orada oturuyor. Güzel. Bitti mi şeyimiz? Bravo. Tam zamanında bitti. Hemen o da bitiyor zaten. Hemen ben bunu koyayım. Oradan onu sipariş edeyim. Sonrasında toptancıya gel abi. Neydi? Dev içici. Aynen. Süper.
Hemen geldi abi, geldi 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 geldi. Hemen geldi. Heh, tamam. Kolamız da var. Patlamış mısırda ne durumdayız? beş tane kaldı. Orası zaten kendi kendine yeniliyor. Patlamış mısırımız var. Okey. Temizlik oranında yavaştan başlıyorum işe çocuklar. Ee, şey alabiliriz bu arada. Para biriktirdikten sonra şuraları da donatmayı düşünüyorum. Umarım doğru söylemişimdir. Evet bakalım. İlk seansımız erken başlıyor. O yüzden çok fazla müşteri bulamayacağız. Ama ikinci ve üçüncü seanslarda birer saat olduğu için oralarda iyi müşteri bulmayı düşünüyorum ama umarım burası böyle kalmaz. Evet. Gerçekten sekiz kişi film oynuyor ya. O zaman ilk iki saati boş bırakıp öyle mi birer saat koyacağız araya? dört kişiye film mi sattınız abi? Bak, satmayın daha iyi. Of, çok sıkıldım ha bu olaydan. Bir dakika ya, güne tekrar başlasak. beş kişi filmi izliyor anasını. Neyse genelde zaten sabah saatleri böyle olur. Çok satmaz. Sabah saat dokuzda kim izleyecek filmi? Ha burası, burayı kim başlattı lan? Ne alarmı lan? Tamam bir dakika dur dur dur. Önce şuraları da başlatayım da. Evet, altı kişi var anasını satayım burada. Neyse ben şu an ikinci ve üçüncü e, seanslardan ümitliyim. Onu söyleyeyim yani. Salon yedi. Yine dört beş kişi var abi. Tamam abi tamam, alarm çalıyor anladık. Alarma gideceğim. Daha film başlamadı ki zaten çoğunda. Salon beşe gideceğiz lan. Zaten başlatana kadar bir saat geçti. Nasıl bitecek yetişecekler? Onu merak ediyorum. Yavaş yavaş teknisyen de alacağız ya. Herhalde her yere bir otuz beş kişi alacağız bu gidişle. Tamam salon üçtesiniz abi, anladım. Aa salon üç başlamıştı. Lan buraya da başlatmışız. Hadi ya zaten on bir oldu ha. Film bitti anasını satayım. Gel gel. Gel köpek. Salon üçte ne oluyor abi? Ulan dört kişisiniz orada hala film çekme derdindesin ya. Evet şu anda bütün bilet, biletler başladı. beş bin yüz lira. üç yüz kırk lirayla başlamıştık. Hatırlayacak, hatırlayacaksanız. Hatırlıyorsan. Ay, Allah kahretmesin konuşamadık. Neyse. Oraları hallettik. Evet burada ne oldu? on bir güzel satıyor bu içeceklerimiz. Bir tane daha alacağız gibi duruyor. Hemen orada tatlı patlamış mısırımız bitmiş. Hemen yenileyelim. Tamam. Ee, bugün harcama yapmayacağız. Sadece bir tane daha fruit alacağım. Burada değil lan şey dev içeceği alacağım. Bir elli liraya. Ee, ondan sonra şey yapacağız. Ne derler? Ne derler abi? Ha ondan sonra yarın Romantik günü full romantik çakacağız abi bütün salonlara. Zaten sonra bitiririz. Yani iki gün oynar bitiririz. Hemen oradaki temizliği de biz yapalım abi. Kimseye bırakmayalım o işi. Okey. Ah lay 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 lay. Evet, aynı zamanda bu arada bazı duyurulardan bahsedelim. Vlog çekimine başlamak istiyorum. Ee, ilk durağımız Eskişehir olacak gibi duruyor. Çünkü yakın şu anda buraya bana. Ee, öyle bir durumda bakalım. Belki Eskişehir olur. Belki bir günlük tarzında bir çekim olur. Yine Instagram ve TikTok'a içeriklerimiz devam ediyor. Facebook'a içeriğimiz devam ediyor. YouTube'da canlı yayınlarımız devam ediyor. Bu cumartesi ki video büyük ihtimal cumartesiden sonra yayınlayacağım ama olsun. Büyük ihtimal öyle bir şey ayarlarım. Bu cumartesi Inter Paris Saint-Germain maçında yine canlı yayında olacağız. Maç önü ve maç sonu şeklinde. Oralarda da artık aktifimizi arttırmak istiyoruz ve bu hani ana meslek gibi değil de hobi olarak yaptığım için çok fazla yorulmuyorum aslında bu tarz işlerde. Bu da beni memnun eden şeylerden bir tanesi. Buralarda e, ne oldu lan, niye satmadım? Ha, bir saat boşluk vardı, unuttum. Tam bir tane mi film var şu an? Bakayım şöyle bir çoğunluk gidiyormuş bir yere. Sanki bir tane daha eklemiştik gibi ama herhalde yok. Oturacak yer yok, bu çok kötü diyor. Hemen onu ayarlayalım bu arada. Artık oturacak yerleri arttıralım. Ya müşteri memnuniyeti de yani kardeşim. Ne yapsak laf geliyor ya. Yükseltmeler bin iki yüz elli bir tane daha aldım. Tamam, oraya da oturun abi. Oraya da yani sıkışın biraz abi bak. üç kişi oturuyorsunuz. Kay kenara kardeşim. Bak mesela bacım hala orada ayakta oturuyor. Lan burayı yeni, yeni yaptık ya. Şu tuvaletler kullanılıyor mu acaba? Neyse hemen devam edelim. Hemen salon dört. Bakalım ikinci seans ve üçüncü seans çok kritik demiştim. Filmleri başladıktan sonra doluluk oranına bakacağız. Unutmayalım. Bakalım neler olacak neler. Ha, bir dakika burada. Tam burayı temizliyorsunuz. Burayı zaten başlatmıştık. Salon altıyı hemen bir başlatalım. Evet abi, bazı salonlar yok abi, yetersiz mi geliyor? Ne oluyor? on lira mı yapacağız bileti ya? Ha, ne kadar saçma bu şey dolmuyor. Ne oluyor lan? Ha. Dolmuyor abi şey. Seans dolmuyor. Bak salon beş yarı yarıya doldu. Yine alarm ötüyor. Anasını sattığımın şeyinde. Salon yediden mi ötüyor? Yine salon dört. Bu salon dört zaten şey mimlendi artık ya. Hani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Hemen salon yediye gelelim. Oradaki maçı da başlatalım. Aynen o şekilde.
Başlatılması gereken film var diyor. Ulan tamam biliyoruz, bekle. Salon dörde gidiyoruz. Gel gel. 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 Oğlum ağzımın içine baka baka hala çekiyorsun ya. Lan zaten zar zor dolduruyoruz şeyi. Dükkanı. Bir de onu, onasını satayım. Bak mesela buralar doluyor mu? Yok, yine uç koltuklar boşta. Salon bire de gelelim. Salon birde de başlatılması gereken film var. Aynen. Dolmuyor abi, yok. Şu an dolmuyor. Yani niye dolmuyor anlamadım. Ee, burada niye böyle bir sıkıntı var? Hızlanmıyor burası. Kola bitmiş. Hemen bu tarafa atmıştık biz o içeceği. Lan ne oluyor? Heh. Hemen gel abi sen. Tamam kal abi. Kola içeceği bir tane, iki tane, fruta ikişer tane. Dave'den bir tane kalmış. Ay, aynen Dave'den bir tane kalmış. Hemen onu yenileyelim abi. Ya iki tane alalım, rahatlayalım orayı. Bir türlü şey yapamadık orayı ya. Tatmin edemedik. Ee, şey yapamadık. Yanlış bir cümle kurduk ama. Nerede abi içecek? Heh. Geç. Tamam. Şöyle geç. Patlamış mısırda ne durumdayız? Bak mesela. Yani. Abi baharatlı mısır kalmadı mı? Ulan lan ne alsak bitiyor ya. Ama iyi satıyor. Neden kola içeceği yok diyor. Şimdi taktık. Hala mı yok? Baharatlı mısır mesela. Başarısız mı? Ya abi. Abi. Tam bu artık kendi takıyor. Bu da kendi takıyor. Bravo. Aa, takmış lan adam. Tam şu salakları arttıralım o zaman ya. Özelliği bunda gitsin kendileri taksın arasını. Hemen şuradan şey. Çalışanlar yanlış. İş gücü değil. Ay, aynı iş gücü. İş gücü yönetimi. İçecekçilerde şu an bir dakika, içecek yerine şey yapsak müşteri nasıl çekeceğiz? Neyse şurada iki olsun. Şurada iki olsun. Hadi onlar hallettik ya. Aradan çıksın. Tamam abi. Şunları da bir kasiyerleri de iki seviye yapalım. Temizlikçiye şu an gerek yok abi. Temizlikçi yavaş yavaş yapsın. Halletsin bir zahmet. Şu an en önemli yerimiz bizim şey. Kasiyer ve buradaki yeme içme bölümü. Baharatlı şeyimiz kalmamıştı. Onu unutmayalım. Kaç tane kaldı burada? on beş. Bugün yeter mi? Ufak matematik bence yeter. on beş kişi alır mı? Bak son seans sanki dolacak gibi. Bak hala oturacak yer yok diyorlar mesela. Eşekler hala oturmak için yer arıyor. Biz hemen her şeyi aldık abi valla. Daha nereye açacağız abi bak. Ve daha büyümüyor değil mi? sekize dokuz kaldı. Ama iki tane daha film çakacağım şey romantik günü olduğu için. Başlatılması gereken film var diyor abi. Hemen oraları ayarlayalım. Şey yapabiliriz. Ee, iki, iki tane salona farklı şeyler koyup geri kalan dört salona, hatta beş salona şey koyabiliriz. Abi oturacak yer nasıl yok ya? Orada eşek kadar yer var ya.
Hadi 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 hadi. Bak buralar bitti zaten, tamam. Şuradan yoldan geçerken şu ufak ufak şeyleri de ben kopartalım. Mesela salon altı ne oldu burası? Bakalım dolacak mı? Ben çok merak ediyorum. Bu kadar neden kola içici yok? Bu eski mesaj mı ya? Bir salonda alarm çalıyor. Gel gel gel. Gel gel. Gel güzel kızım gel. Ağzını yüzünü kırdım gel. Tamam şu anda evet. Şu dakikadan itibaren artık full çekmesini istediğim seanslar geldi. Ya onu söyleyeyim bak, bu kalabalıkta artık full çek ya. Ya hayır, bir de full çekmeyecekse salona para vermeye gerek yok o zaman mantık ya. Biz salon alıyoruz. Kişi sayısı artıyor. Ama bir şey değişmiyor. Bak salon bir. Doldunuz mu abi? Vallahi full. Orada bir boşluk var. Orada gördüm de. Geri kalan full gibi duruyor. yedinci salona gelelim. yedinci salona girdik. Allah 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 Allah. Bak son seans güzel çekti. O zaman ilk seans abi çok önemsemeyeceğiz. İkinci seans bir sıkıntı. Abi yine mi dört? Sokacağım şimdi dördü. Çok pardon. Bak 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 bak. Ana baba günü. Harbi helal olsun. Harbi helal olsun çocuklar. Müşteri memnuniyeti azalıyor. Çünkü yer yok. Değil mi? Bu son seans. Aynen. Yer yok. Anasını satayım. Yer. Bekleyin. Geliyorum. Bekleyin. Ne olur bekleyin. Ne olur. Ne olur. Her yere yetişemiyorum. Biraz zorlanıyorum şu an. <laughs> Bekle. Bekle. Mekanı da kapatacağım daha. Ya arkadaşım. Utanmıyor musun lan? Ha? Utanmıyor musun? Diğeri nerede? Salon bir. sekiz yüz elli kişi giriyoruz mekana. Bak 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 bak. Gevşek. Buradan hala ya full çeken mekanımda bir tane dallama geldi. Ya tamam abi izleyecek film bulamadım değil. Gelmeyin ya artık. Müşteri memnuniyeti azalıyor. Tamam on üç, yirmi dokuz. Sade patlamış mısırımız var mı? İki tane olması lazım. Bir. Tamam tatlı var orada. Devi var. Bir bu kaldı. Hemen şu makineleri bir ayarlayalım. Tamam hemen sizi de bir tamir edelim çünkü bir sonraki gün yoğun geçecek anladığım kadarıyla. Hop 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 hop. Lan oğlum yapsana. Kardeş. Oğlum yapamıyorum. Heh. Tamam. Yine mi alarm çalıyor ya? Ya Allah Allah. Oğlum. Kardeşim bu nasıl bir şey? Gidin internetten indirsenize bedava zaten. He. Bak bak orada telefonla konuşuyor. Bak sigarayı da yakmış. Arkadaşlar bu temizlik nerede bu temizlikçiler ya?
Yarın yoğun bir gün geçecek bu arada. Şuraları da tamir edelim hazır gelmişken. Şu makineleri de fullleyelim. Canını. Yine bir alarm çalıyor. Anasını satayım ya. Şimdi neredesin kardeş? Ya arkadaşım yürü git. Yanlış kişiye vurduk ya. Yanlış kişiye vurduk. Allah kahretsin ya. Neyse. Bu çok önemli değil. Hatta buraya gelmişken şu makineyi de fullleyelim abi. Şu şekil bir fullleme yaptık. Bak yerde çöp var mesela abi. Yerde çöp var. Bizim temizlikçiler nerede ya? Kardeşim neredesiniz ya? Ya biz temizleyeceksek niye aldık size, niye para veriyoruz? Tamam, hemen salon dörde girelim. Şu makineler arızalanmıyor değil mi? İyi tamam. Bir de onlarla uğraşmıyor. Ha. Burası ne oldu abi? Burası bitti mi? Tamam. Burayı da kapattık. Temizlik bak. Yapmıyorlar temizlik. Harbi yapmıyorlar ha. Gün bitti de. Bir yerde yine bir makine bozuldu. Bak, bir cızırtı sesi geliyor. Evet. Şöyle makine bozulduğu için mi satamadık lan acaba? Evet, bu şekilde günü kapatıyoruz. Romantik günü e, üçüncü bölümde, yani çok geç gelmeden gelir zaten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güzel bir video oldu. Özlemiştik böyle video çekmeyi. Normalde canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Akşam yine hep beraberiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.